Selam, nasılsınız? Şu an arabanın ekran kısmından beni izliyorsunuz. Birazcık beni oradan izlemek zorundasınız. Çünkü telefon koyabileceğim herhangi bir yer yok. Öncelikle YouTube'da artık güzel görünmek ya da daha iyi görünmek gibi kaygılarımı kaybettiğimi bildirmek isterim. Bu yüzden YouTube videolarını daha rahat çekebileceğim. Sürekli kilo verdikten sonra yaparım ya da işte cildim düzeldikten sonra yaparım ya da işte daha iyi bir hava olduğunda yaparım, ışık daha iyi olduğunda yaparım derken derken sürekli mükemmelliyetçiliği kovaladığımı fark ettim ve bu huyumu, bu mükemmelliyetçilik arzumu törpüleyebilmek adına bir süre YouTube'a bu şekilde video atacağım. Yıllar sonra pişman olacağım <laughs> muhtemelen. Birazcık realist olmak istediğimi söylemiştim bir önceki videomda. Biraz da gerçekler demiştik. O yüzden artık daha gerçekçi yaşamak istiyorum Instagram'da da. Bugün me time yapıyorum. Kendimle vakit geçireceğim. Şu an saat 3.30. Şöyle sakin bir kahve alıp, bir tatlı alıp, oturup, bazı planlamalar yapıp, bazı yazılarımı düzenleyip yayına açmam lazım. Bazı video metinleri hazırlamam, bazı gönderi yazıları yazmam gerekiyor. Bunların hepsini evden uzak bir yerde birkaç saat kendime vakit geçirerek yapmak istiyorum ve Şifa'nın defterini doldurmak istiyorum bugün. Çünkü evde çocukla uğraşırken her gün günlük tutar gibi bir şeyler yazmak çok imkansız oluyor. Onun yerine daha çok video kayıtları alıyorum ve defteri video kayıtlarını izlerken dolduruyorum. Hem daha o anları hissederek yapıyorum bunu. Hem de topluca yazmak böyle gün gün yazmaktan daha kısa oluyor. O şekilde yapıyorum. Normal günlük de tutuyorum ama günlüğü şu şekilde tutuyorum ben. Planlayıcımın notlar kısmına o gün yaptıklarımı yazıyorum. Çünkü anne olduğumdan beri IQ seviyem bayağı düştü. <laughs> Ya bu annelerin genel sorunu sanırım. Yani hem vücut çok vitaminsiz ve mineralsiz kalıyor doğum sürecinden sonra ve kafanızda sürekli çocukla alakalı gelişmeler olduğu için daha hayatın içindeki şeyleri unutuyorsunuz ve günü 3 parça yaşıyorsunuz. Yani sabah bir gün, öğlen bir gün, akşam bir gün olarak yaşıyorsunuz. Ve dünden bahsederken 2 gün önceden bahsetmiş gibi bahsederken buluyorsunuz kendinizi. Beni anneler çok iyi anladı bu arada. O sebepten günlük tutmak bana onun o gün olduğunu okeyletmeye başladı ve yaklaşık yani 10 gündür falan günlük tutuyorum, yani tek gün gün yazıyorum. Ben normalde telefonumda planlayıcı yazıyordum. Yani notlar kısmına bugün yapılacaklar yazıyordum ve o şekilde tamamlıyordum. Ama telefona yazmanın bir takım zararlarını gördüm. Birincisi ekran sürem daha çok fazla çıkıyor. İkincisi telefonu elime aldığımda <sighs> istemsiz Instagram'a girdiğimi fark ediyorum. <laughs> Bu sebepten ben artık kağıt kaleme tekrardan geçtim. Bunları muhtemelen kafede konuşamam diye burada konuşuyorum. Orada biraz daha böyle kayıt alırım. Belki konuşabilirsem orada konuşurum filan.
Bir şey daha söyleyecektim. İşte bundan bahsediyorum. Her şeyi söyleyecektim. Hatırladım. IQ seviyeniz düşüyor dedim ya. IQ'nuz sadece çocuğunuzun ihtiyaçlarına yetecek kadar var. İşte mesela şeyi çok net hatırlıyorsunuz. En son ne zaman uyandı? En son mamasını ne zaman verdiniz ya da ne zaman emzirdiniz? Altı en son ne zaman değişti? Bunları çok net hatırlıyorsunuz. Yani işte kirideki çamaşırı ne kadar, kıyafeti ne kadar kaldı? Bez stoğumuz ne kadar, mama stoğumuz ne kadar. Bunları çok net hatırlıyorsunuz. Çünkü bunlar çok hayati meseleler. <laughs> Ya da mesela emziği en son neredeydi? Bunlar çok önemli <laughs> olduğu için bunları unutmuyorsunuz. Ve bunlara harcadığınız efor hasebiyle diğer hatırlanacak şeyler hatırınıza gelmiyor. Çünkü çok da önemli değil. Çünkü hayat memat meselesi değil. Öncelikler arkadaşlar. <laughs> Bence büyüyünce de bu değişmeyecek. Yani o zaman da başka bir şey işte. Defteri, kitabı, işte atıyorum oyuncağı, bir şeyleri, ödevleri, bilmem neleri derken yine sürekli çocuğunuzu öncelediğiniz bir hayat yaşayacaksınız. Yani maalesef demek istemiyorum. Bence bu çok da güzel bir şey. Çünkü hayatta gerçekten artık üzülecek çok az şeyiniz oluyor arkadaşlar. Bunu burada anlatmalı mıyım? Bence anlatmalıyım ya. Anlatacağım. Çok yakın zamanda bir şeye çok üzüldüm. Ve o şey yüzünden acillik olacak kıvamda hastalandım. Perperişan oldum ve o olayın sonucunda hayatımda hiçbir şeyin değişmediğini gördüm. Ve dedim ki Nisa, çok büyük bir hata yaptın. Şu an üzüldüğün şey yüzünden bir eşinin vaktinden çaldın, iki çocuğunun vaktinden çaldın. Üzüldüğün şey senin ailenin vaktinden çalıyorsa üzülmeye değer bir şey değildir. Bunu devamlı kendine söylüyorsun ama bunu da yapamadın, bunu da uygulayamadın. Bu çok büyük bir hataydı benim için. Çünkü eşimin ve yavrumun bana ihtiyacı var. Benim iyi olmama ihtiyacı var. Ha, kendimden mütevellit kendimi kötü hissedebilirim. Zaman zaman kötüleşebilirim ama benim hayatımı dış bir etken bu kadar etkileyebiliyorsa, etkilemesine izin veriyorsam işte o izin verme noktasına hata ediyorum. Bu sebepten artık kendime şunu söylüyorum. Nisa, eşinin ve çocuğunun ve hayat kalitenin vaktinden çalacak hiçbir şeyi hayatına dahil etmeyeceksin, dahil tutmayacaksın. Çünkü günün sonunda benim gözlerimin içine bakan bir çocuk var. Totalde hayat böyle ilerleyeceği için hayatta üzülmeye değer olan şeylere ancak üzülürken buluyorsunuz kendinizi. Artık böyle ay arkadaşlıkmış, bilmem ne, biri arkanızdan konuşmuşmuş, biri şunu yapmışmış. Çok önemli olmuyor. Çok yakın zamanda yine bir musibetsel bir şey yaşadık. Yani o gün üzüldüm. Hatta olaydan mütevellit arayan arkadaşım bana şey dedi. Senin sesin daha kötü bekliyordum dedi. Dedim ki yani <laughs> üzülecek vaktim yok, kusura bakmayın. <laughs> Ona üzülecek vaktim yok. Hayatta üzülmeye değer daha kıymetli şeylerim var çünkü. Elbette ki değer verdiğim, kıymet verdiğim insanlarla bir şey yaşadığımda bunlara üzülürüm. Üzülmem değil. Sadece ben üzüntümü beni tanıyanlar bilir. Kahru perişan halde yaşadığım için yatak döşek hastalanacak, ağlayacak, günlerce depresyondan çıkamayacak kıvamda yaşadığım için artık bunu yapmıyorum demek istedim. Evet, şimdi gidiyoruz. Musa ile Şifa evdeler.
Ben de güzel bir Eslab'e gidip bir tiramisu yiyeceğim. Eslab'in tiramisu'su çok güzeldir arkadaşlar. Deneyin. Yani en azından benim yediğim yerlerdeki çok güzel. Güzel güzel, hava çok güzel. Yağmur yağıyor. <laughs> Şimdi bugün yapacaklarımdan en önemli iki şey, birkaç hazır, hatta birkaç değil böyle 10 tane falan yazım var hazır yazılmış. Sanırım bunu hiç YouTube'da bahsetmedim. Ben bir süredir Van Gazetesi'nde köşe yazarlığı yapıyorum. Ama sadece bir tane yazım var. Çünkü videonun en başında söylediğim gibi mükemmel olma kaygısı arkadaşlar. <laughs> Yazdığım 10 tane yazım varken hazırda mükemmel olmadıklarını düşündüğüm için. Bu arada 10 yazı harcayan da var ama hani böyle düzenlemeleri yapılmış, her şey tam olan yazılardan bahsediyorum. Geç geç abicim. Aa, çok teşekkür ederim. Sağ olun. Yol ver. Ay. Abi yol vermeseydin daha iyiydi ya. Bütün her şeyi <laughs> mahvettin abi. Açımı da bozdun. Yol vermeyin bana. <laughs> İşte bu mükemmelliyetçilik arzumu def etmek istediğim için artık yazılarımın mükemmel olmasına değil de ruhunun olmasına odaklanacağım. Yazdığım yazının bir ruhu var mı? Bana o yazı iyi hissettiriyor mu? Bu yazıyı okusam bana iyi gelir miydi? Buna odaklanmayı düşünüyorum ve bu sebepten ilk yazımla çok doğru orantılı bir yazı yazdım. Çok yenilerde, çok taze bir yazı. O yazıyı bugün düzenleyip yayını açmayı düşünüyorum. Aslında düzenli de bu arada. <laughs> Hala mükemmelliyetçilik kovalıyorum. Son birkaç rötuş yapacağım. <laughs> Sonra artık onu bugün yayını açmak istiyorum gerçekten. İhtiyacım var o yazıyı yayınlamaya. Daha sonrasında Instagram için böyle güzel bir seri planım var. Onun metinlerini yazmak istiyorum. Instagram'a da artık düzenli olarak bir şeyler atmaya başladım. Çünkü gerçekten son zamanlarda şeyi fark ettim yani. Her şeyi story'e atıyorum. Her şey story'de kalıyor. Annelerin kendine vakit ayıramamaları hakkında konuşmak istiyorum. Çünkü Türkiye'de şey çok fazla var biliyorsunuzdur yani. En iyi anne en fedakar annedir. Ne kadar fedakarlık yapıyorsanız o kadar iyi annesinizdir. O yüzden kendinizden verdikçe vermeniz beklenir. Toplumun bu dayatmalarından mütevellit annelerin neredeyse çocuklarla yapışık ikiz gibi yaşayacakları bir döneme geldik. Yani gözlerinin önünden ayırmıyorlar ve gözlerinin önünden ayırmazlarken hayatları hiç oluyor. Yani o yıllarını çöp ediyorlar bir şekilde ya da bu fikirden ötürü, yani o yıllarım çöp olacak fikrinden ötürü kimse anne baba olmak istemiyor. Çünkü herkes aşırı fedakar anne baba görmekten o kadar bunaldık yani ben bunaldım en azından. Ben öyle bir anne baba olmak istemiyorum. Eşim de aynı şekilde öyle bir baba olmasını istemiyorum. Çok yakın zamanda şöyle bir olay oldu. Biz Şifa ile odalarımızı ayırdık artık. Tam 6. ayı dolmadı ama ayırdık yani. Uyuyor gayet diğer odada. Zaten odalarımız çok yakın. Bir şey olduğu zaman kalkıyoruz ki yanımıza da yatsak kalkıyorduk yani. Yataktan müdahale etmiyorduk anne yanı beşiği olmasına rağmen. Bir şekilde uyanıyorduk yani. O yüzden odayı ayırmak bize mantıklı geldi. Mantıklı bir fikir geldi. Çünkü bence kişisel alana ihtiyaç duyuyor ebeveynler bazı noktalarda. Özellikle ben. <laughs> Eşimin öyle kişisel alan dertleri yoktur ama benim var. Ve neyi fark ettim biliyor musunuz? Ben bununla alakalı Instagram'da hiçbir şey paylaşmamama rağmen, hiçbir metin yazmamama rağmen, hiçbir cümle söylemememe rağmen insanlar bir anda benim anneliğimi sorguladılar. İnanabiliyor musunuz? Ben oraya onunla alakalı bir açıklama yazmamışım mesela. Değil mi? Her şey gelmeye başladı. İşte o bebek daha çok küçük, odayı ayırmanız işte güvenli bağlanma için hiç iyi değil falan filan. Bir anne evladı için en iyisini zaten bilir. En iyisini yapmaya gayret eder. Gerçekten yanlış bir şey yaptığını düşünüyorsanız da eleştirerek değil de gerçekten merak ediyorum ya, neden odayı ayırdınız diyerek bir soru yönelterek hata yaptığını düşündüğünüz eylemi dönüştürebilirsiniz. Dönüştürmesine vesile olabilirsiniz. Ama bu bizim toplumumuzda kesinlikle yok. Daima diyorum, ben niye üşüyorum? Klima kapalıymış. Daima eleştiririz. Daima yargılarız. Çünkü en iyi yaptığımız şey budur. Ve o kadar garibime gitti ki. Hatta ben çok uzun zamandır böyle olumsuz mesajları falan çok sallamıyorum. Yani yaklaşık bir 1,5 yıldır falan böyle çok umurumda değil yani. Hatta gülüyorum çoğu mesaja. Şey geliyor yani, komik geliyor. Çünkü ben kimsenin hayatına bu kadar burnumu sokmuyorum arkadaşlar. Bana ne çünkü. Ama bazı insanlar için öyle değil. Şöyle mesela birisi bir hata yapıyorsa ve yanlış yapıyorsa ve bunu fark ettiysem yakınlık dereceme göre tabii ki de fikrimi sunarım. Ama yine onun izin verdiği alan kadar fikrimi sunarım. Yani ben sana sormamışım fikrini. Mesela hatırlıyor musunuz? İşte ben hatırlamıyor da olabilirsiniz. Belki sadece YouTube'dan izliyorsunuzdur. Emzirme konusunda gerçekten destek ihtiyacım vardı. Birçok insanın fikrini duymaya ihtiyacım vardı. Ve o zaman birçok fikir geldi. İşte emzirdikçe süt çoğalır fikri geldi. Yani yaptığım şeylerle sütün artacağını iddia edenler de geldi ama sütüm o şekilde de artmadı mesela. Ama o zaman onlara kızmadım. İşte mesela bana şey diyor, işte sen sık sık emzirmediğinden sütün kesilmiştir yazmış mesela. Çok acımasız bir cümle bence bu. <laughs> Ama ben mesela buna hiçbirine kızmadım. Çünkü o alanı ben ona açtım. Ama ben sana bir alan açmamışken bana bunu söylemen bana ilginç geliyor diyeyim. Yani hak yok demeyeyim. Çünkü sonuçta herkese açık bir hesap ve herkes her şeyi yazma hakkına bir noktada sahip olabiliyor orada. İşte o nokta sizin gamsızlığınız devreye girmesi gerekiyor. Mesela siz ne kadar gamsızsınız? <laughs> Ben bazı noktalarda çok gamsızım. Bazı noktalarda hiç gamsızım. Gamsız değilim. Yani bazı şeylere çok kafamı takabiliyorum. Ama bu genelde kıymet verdiğim, değer verdiğim insanlar için oluyor bu kafaya takma muhabbeti. Eğer kıymet vermiyorsam, değer vermiyorsam Çok üzerinde durmam. Sosyal medya eleştirileri benim için hayati önem taşımıyor o yüzden. Çünkü sizin gerçekten kalbinizden geçenleri, asıl fikirlerinizi, gerçek düşüncelerinizi sosyal medyanız bilemez yani. Sadece orası bir yansıma çünkü. Bu sebepten mütevellit birazcık annelerin mükemmelliyetçilik arzularından sıyrılıp daha kusurlu anne olmaya belki de toplumun kusurlu olduğunu dayattığı anne olmaya yönlenebilirsiniz. Şu an çocuğumu babasına bıraktım ve <laughs> kendimle vakit geçirmeye gidiyorum. Bu bana iyi geliyor bu arada. Belki birçok anne rahat edemiyor olabilir. Mesela geçen bir arkadaşım şey demişti bana. İşte ben aklım orada kalıyor, rahat edemiyorum hani. Rahat bir vakit geçiremiyorum orada. Bu arada ilk zamanlar benim de öyleydi. Hatta anneme bile bıraktığımda konsere gitmiştik hatta bir kere. Annemi belki 3-5 kere darlamışımdır yani. Ne durumda, iyi mi, iyi misiniz? Ya da mesela bir kere sanırım yine bir arkadaşımla buluşmak için gitmiştim. Evden ayrılmıştım. Böyle saat başı Musa'yı darlıyordum. İyi misiniz, ne durumdasınız filan. Fotoğraf at falan diyordum. Bu dönemleri geçtim. Çünkü eşime olan bir güvenim arttı bu konuda. İkincisi de artık bensiz de idare edebildiğini görebiliyorum çocuğumun, eşimin değil. Yani eskiden Musa ilgileniyor olsa bile anne arıyordu. Onu fark ediyordum. Beni çok arıyordu. Hatta bir kere bir yerdeydim ve ben gelene kadar ağlamış ve çılgınlar gibi çığlık atarak ağlıyordu ve sıçrama haftasıydı. Eve geldiğimde hala ağlıyordu ve ben kucağıma alınca yine birazcık böyle sakinleşti falan ama böyle bir çığlık çığlığa ağlama yani. Babalara güvenmiyoruz ve babaları dahil etmiyoruz. Sonra bir şey olduğunda yarım saatliğine babaya bırakıp gitmek istiyoruz ve babalar o yarım saatte ne yapacaklarını bilmiyorlar arkadaşlar. Babalara ne kadar güvenirsek, ne kadar ilgilenmeleri için alan açarsak bence o kadar ilgilenebilecekler. Bir de mükemmel olmasın ya. Of, bezi de yanlış bağlasın, donunu da yanlış giydirsin. Musa ilk başta çoğu şeyi yanlış yapıyordu. Ve ben hiçbir zaman ona yanlış demedim. Erkekler biraz teşvikle çalışıyorlar. Hala ev işlerinde yanlış derim bu arada. <laughs> Ama çocuk konusunda demedim. Çünkü o konunun da çekil ben yaparım diyebileceğim bir konfor alanım yok. <laughs> Onun desteğine çok ihtiyacım var. O yüzden onu diyemedim. Siz de demeyin. Ona güvenin. Sonuçta o da babası yani. Ki benim eşim bebeğimi bu arada masadan düşürdü. <laughs> Tabii ki bilerek yapmadı. Ve o olaydan sonra bana şey demişlerdi. Hala nasıl bırakıyorsun kocana filan. Hangi baba çocuğuna bile isteye zarar verir ki? Öyle değil mi? Bu sebepten ona kendine güvenme alanı tanımam gerektiğini düşünüyordum. Ve tabii ki o olayı da bilerek yapmadığı gibi onun haricinde çocuğuma bilerek zarar vermeyeceği için güven kaybı gibi bir şey yaşamadım. Ama bana çok şey soruluyordu mesela. Nasıl güveniyorsun hala? Neden güvenmeyeyim ki? O onun babası, o çocuğun bana güvendiği kadar Babasına da güvenmesi ve onun da bir güven alanı oluşması gerekiyor babasıyla. Ve genelde çocuklar anne babalarının hislerini çok net hissettikleri için, şu an konuşmakta güçlük çekiyorum <laughs> fark ettiğim için. Anne babaya güvenmediği zaman çocuk da babaya güvenmiyor. Diyor ki ben bu adamın yanında güvende değilim. Yani onu çok net hissediyor. Ben güvende değilim ki annem zaten o yüzden tedirgin. Siz güveneceksiniz ki eşinize, çocuğunuz da babasına güvensin. Park ediyorum şu an, bir saniye. <laughs> Yani öyle. Hayatı siz kendinize zorlaştırıyorsunuz tatlım. Sen hayatı kendine kolaylaştıracaksın. Bırakacaksın çocuğu, alacaksın çantanı, çıkacaksın. O evde ne yapıyorsa yapacak. Ha, çok uzağa gitmeyeceksin ilk başta. <laughs> Böyle yan binanın altındaki kafe olabilir. Ne bileyim işte alt komşu olabilir. Hani o şekilde minik minik başlayacaksın <laughs> tabii ki. Sonra bir bakmışsın zaten büyüdükçe kolaylaşıyor çocuğa bakmak bence. Yani daha küçükken oyun oynatamayacağı için mecbur ağlıyordu çocuk ve o da durduramıyordu. Ama şu an mesela oyun oynayabiliyorlar. İşte ayağında sallıyor, uyutuyor filan. O zamanlar öyle değildi. Hayat daha zordu bizim için. Şu an bir tık daha kolaylaştı. Tabii ki çocuğuma bakabiliyor diye de haftanın 5 gün dışarıda değilim. <laughs> Haftada bir gün, belki 10 günde bir gün falan böyle bir şeyler yapmaya çalışıyorum kendim için. Geriye kalan zamanda akşam eşimle vakit geçirmek daha önceliğim. Yani kendimle vakit geçirmek fikri önceliğim elbette ama akşam çocuğu uyuttuktan sonra eşimle vakit geçirmeyi daha çok önceliyorum. Bunu da böyle söylemek istedim. Şimdi kafeye gidiyoruz. Bir kahve alıyoruz ve düzenlemelerimizi yapıyoruz. O kadar üşüdüm ki yani geç açtım klimayı, çok geç açtım. Bakalım. Ay, arabadan inse miydim sonra mı çekseydim? Hani böyle estetik videolar yapıyorlar ya. Hiç ben değilim ya. Hiç ben değilim. Askeri kartımız. Evet. Bakalım. Tamam. Çarpmıyor. Yağmur yağıyor. Başka bir... Onu sevmiyorum. San Sebastian yeni mi geldi? Ekstra çikolata parası alacak mısınız? Aa, o zaman almıyorum. Dünyanın en saçma olayı biliyor musunuz? Aşırı gıcık oluyorum ona. Latte alacağım.
Bu paket olacak. Çikolata San Sebastian.
Çikolatası sizden, öyle değil mi? Teşekkür ederim. Eline sağlık. Teşekkür ederim. Bunları buraya koyayım.
Benim me time arkadaşımla buluşmaya da evrildi. Normalde Eslab'da konuşurum falan diye düşünmüştüm ama dur bir ışığı açayım. Olmadı, konuşamadım. Sürekli bir arabada çekmiş oldum bu videoyu. Son söyleyeceklerimi toparlamak için bir yere park edeceğim arabayı şimdi ve sizle konuşmak istiyorum. Çünkü biraz video askıda gibi oldu. Bugün okuduğum kitaptan birazcık konuşmak istiyorum. Ezgi Hoca'nın Kafayı Yemeden Yaşama Sanatı kitabını okuyorum. Ve böyle bir çırpıda bitebilecek bir kitapken hem çocuğum olmasından mütevellit hem de böyle kitabı biraz sindire sindire, düşüne düşüne okumak istediğim için her gün birer bölüm birer bölüm okuyorum. Bugün İrem'i beklerken birazcık 2 bölüm 3 bölüm kadar okudum ama birkaç bölümü ikişer defa okudum hatta. Çünkü okuduğum yeri bir daha okurken, altın çizdiğim yerlerin üzerine düşünerek okurken daha iyi bir şeyleri fark ettiğimi görüyorum ve bu çok hoşuma gidiyor. Ve kitabı kesinlikle tavsiye ediyorum. Özellikle bir anneyseniz, bazı konularda mükemmeliyetçilik ahlakınız varsa okumanızı tavsiye ederim. Ve şöyle bir şey, videonun ilk başında şey demiştim. Yazımı düzenleyip yayınlayacağım. Yazım yayınlanmış bu arada. 16 Ocak'ta yayınlanmış hatta. Ve günlerdir aslında yazım yayındaymış ve ben farkında değilmişim. Yayınlanmış olan yazımı düzenlemekle meşgulmüşüm. Ve şeyi fark ettim. Sürekli bir şeylerin kontrolünü elimizde tutmaya çalışıyoruz. İpleri elimizde tutmaya çalışıyoruz. Oysa ki bazı şeyleri salarsak hayat daha akışkan gidebilir sanırım. Ezgi Hoca'nın videosunda da özür diliyorum. Ezgi Hoca'nın kitabında şöyle bir bölüm vardı. Diyor ki Durakta bekliyordum ve elimde bir poğaça vardı diyor. Çocuğa uzattım poğaçayı. Çocuk da sevinçle aldı diyor ve annesi görünce çığlık atarak geldi. Elinden poğaçayı kaptı ve çöpe attı. Çocuğun ağzındakileri çıkarmaya çalıştı ve çocuk bir yandan çırpınıyor, deli gibi ağlıyor poğaça için dedi. Ben de böyle suçlulukla, kitapta yazıyor bu arada bu kısım. Suçlulukla diyor şey yaptım hani annesinin çocukla müdahale etmesini bekledim. Bitirdi. Sonrasında işte dönüp bana dedi ki dedi çölyak hastası. Aslında ben bir iyilik yaptığımı sanarken karşı tarafa ne kadar zarar vermişim. Verecek bir eyleme girmişim dedi. Ve kitapta devamlı şöyle söylüyor. İşte hayattan bazen bazı şeyleri bu ısrarla istiyoruz. O çocuk onun ona iyi gelmeyeceğini bilmeyerek o poğaçayı istiyor. Ama aslında o ona şifa değil zehir. Ve biz de hayatta bazı zehirleri sanki bize şifa olacakmış gibi canımız istiyor diye sarılıyoruz yani. Ve bu örnek bana çok iyi geldi. Çok çok iyi geldi. Hatta bazı şeyleri sorgulamama sebep oldu. Sizinle de bu kısmı paylaşmak istedim. Benim için çok verimli bir gündü yani. Ve evladımdan bir süre uzak olup kendime vakit geçirmek evladımı o kadar özlememe sebep oluyor ki. Bazen özlem insana kendini çok iyi hissettirir. Annelerin evlatlarını özlemeleri gerektiğini düşünüyorum. Ve 2 defa Musa'yı aradım şifayı görmek için. Bu güzel bir şey. Evladınızı özlemeniz güzel bir şey. Evladınızı özleyebilmek için kendinize alan açın anneler. Öyle. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yorumlarınız benim için çok kıymetli. Çok motive oluyorum yorumlarınızla. Öyle. Bundan sonra sık sık böyle vloglu, konuşmalı, sohbetli videolar çekeceğim. Bana da iyi geliyor çünkü. Aklımı zihnimi boşaltabileceğim bir alan oluyor. Konuşabileceğim bir alan oluyor. Çünkü ilk başta kendi kendime konuşuyor gibiyim. Sonra kendi kendime konuştuklarımı sizinle paylaşıyorum ve sizin de fikirlerinizi duymak çok hoşuma gidiyor. Bir de lütfen videomu izleyip Instagram'a gelip yazmayın. Buradan yazın, yoruma yazın. Sonra Instagram'a bir giriyorum işte videonu izledim çok güzel. Tamam hani yorum yok. <laughs> Orada olsun. Orada daha keyifli oluyor bence yorum okumak. Öyle, teşekkür ediyorum. Öpüyorum hepinizi. Hoşçakalın. Bay bay.